Her Telden T V'den herkese merhaba. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Duygu. Bugün yepyeni bir tarifle geldim sizlere. Et, balık ya da tavuk yemeklerinizin yanına çok güzel salata olabilecek, aynı zamanda meze olarak da tüketebileceğiniz marine edilmiş konserve mantar yapacağız. Öncelikle burada tencerenin içerisinde suyu kaynattım ve içerisine yarım limonun suyunu sıktım. Ben, e, kültür mantarının kahverengi olanını kullanıyorum. Beyazından da yapabilirsiniz. Büyük mantar olduğu için bendekiler, onları e, şöyle şerit halinde, çok ince olmayacak şekilde bir parmak kalınlığında, yani her bir mantarı aslında dört parçaya böldüm diyebilirim. Doğradım. Tabii öncesinde yıkayıp kuruladım ve kaynayan suyun içerisine bunu atıyorum. Ara ara bastırarak bir beş dakika bu şekilde kaynatacağım ve süzeceğim. Şöyle bastırıyorum ki su hepsine temas etsin. Bu esnada saatimi kontrol edeyim. Evet, beş dakika kaynatacağız. Diğer taraftan başka bir sos tenceresini ocağa alıyorum. Altını açıyorum. Bunun içerisine ben size milim olarak söyleyeceğim. E, yurt dışında yaşayanlar bu kabı kullanabilirler. iki yüz otuz beş, e, mililitre, yani aslında iki yüz elli, e, mililitrelik su bardağıyla söyleyebiliriz. Bir su bardağı. Burada, e, bu arada yarım, e, kilo, yani aslında beş yüz elli gram, yarım kilodan çok az fazla mantarım var. Ona göre yapıyorum bu ölçüyü. Bir. Evet. iki kap, yani, e, iki yüz, dört yüz yetmiş aslında, dört yüz yetmiş mililitre. Yani hemen hemen, e, küçük bu beş yüz mililitrelik olduğunu düşünürsek su şişelerinin hemen hemen o kadar kullandım. Ben üç küçük kase yapacağım. Bilmiyorum tam olarak dolduracak mı, ne olacak ama içerisine zeytinyağı ilave ediyorum. Şimdi önce yeni bir zeytinyağı açmam gerekiyor. Onu açayım, hemen geliyorum. Geldim. Tamamlıyorum şu bir kabı. iki kap sirke koymuştuk. Şöyle bir kap da zeytinyağı koyuyorum. Bir tık fazla olabilir. Çok az. Çok dolu bir şekilde düşünebiliriz. Şimdi marine için koyacaklarım bunlar. Şöyle kalsın kenarda. Ben, e, yurt dışında yaşayanlar için söylüyorum diye bir baharat karışımı var. Bundan koyacağım. Fakat, e, bu, bu sosa, yani bu karışım, baharat karışımına sahip olmayanlar için içeriğini söyleyeyim hemen. E, siz, e, böyle iki çay kaşığı, ikişer çay kaşığı olacak şeklinde her birinden ne koyabilirsiniz? Fesleğen, kuru fesleğen, e, kuru biberiye, kekik ve karabiber. Bu üç baharattan koyarsanız hemen hemen bunu elde edeceksiniz zaten. Bunun içerisinde hepsi hazır.
Farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. İlla böyle olacak diye bir kural yok. Hatta hardal tohumu da koyabilirsiniz. Ben şöyle dolu bir yemek kaşığı ilave ettim. Bir taraftan şunu tekrar bastırayım. Ve marine sosumu karıştırıyorum. Burada önemli olan bütün zeytinyağının sos ve sirkeyle güzelce harmanlanması. Ve şöyle bir tatlı kaşığı da kaya tuzu ekliyorum. Konservelerde kullandığımız tuzdan. Ve bunu da şöyle hemen kaynama derecesine gelene kadar hemen hemen ısıtacağım. Bu esnada beş dakikamda dolmak üzere zaten. Bütün malzemelerim birleşmek için hazır. Önceden kaynatmış olduğum su ile şöyle kavanozlarımı da ısıtıyorum. Suyu kenara alıyorum. İçerisine birer diş irisinden sarımsak ekliyorum. Çok güzel lezzet verecektir. Hemen şöyle evet getiriyorum. Ve onları güzel bir şekilde kavanozlara boşaltacağım. Sıcakken, bu işlemleri sıcakken yapmamız önemli ki tutsunlar. Tam kaç kavanoz alacağını bilemediğim için yani ancak iki tane dolduracak demek ki. Üç tane çıkmayacak. Diğer sarımsağı da bölüp paylaştırabilirim. Fazla geldi. Evet, şimdi karıştırıyorum. Bunu da üç taneye göre yaptım. Bu da biraz fazla gelecek ama başka bir şeyde kullanırız artık. Şöyle tamamen dolduracağım. Hepsinin içine battığına emin oluyorum. Ve önce kapakların etrafını sileceğim. Kapakların etrafını temizlememiz önemli. Şimdi kavanoz kapaklarını kapatıyorum. Ve bir bez yardımıyla olabildiğince sıkıyorum. Sıcak sıcak bunları bir bezin üzerine ters çeviriyorum. O bezi de şöyle örterseniz bu şekilde bir gece kalsın. Sonra karanlık, güzel, serin bir ortamda muhafaza edebilirsiniz. Bir başka tarifte buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.